on yedinci Föy JeT konu anlatım videosundayız arkadaşlar. Föyümüzün konusu e, tepe noktası hakkında, simetri, parabolün simetri ekseni hakkında biraz daha detaylı inceleme yapacağız. Şimdi bir e, ilk duruma başlıyoruz. Bir ax kare artı bx artı c formatındaki parabolde diskriminant şayet sıfır geliyorsa arkadaşlar bu adam x eksenine teğet demektir. Tamam mı? Diskriminantımız sıfırsa bunun pek çok anlamı var. Bunu beş, altı, yedi farklı şekilde söyleyebilirsiniz ama en fazla yoğun olan kullanım şekli şudur. Delta sıfır. Grafiğimiz, fonksiyon ait grafiğimiz, grafiğimiz x eksenine teğet, x eksenine, x eksenine teğet veya daha farklı bir söylem şekli denklemin çözüm kümesi tek elemanlı olduğu söylenebilir. Tek elemanlı. Denklemin kökleri için kökleri çift katlı, çift katlı kök, buna gelecek ünitede daha detaylı değineceğiz. Bu popüler olan e, grafik x eksenine teğet olan parabollerin ifade edilme şekillerinden dört tanesi. Yani diskriminant sıfır olduğunda, grafiğimizin x eksenine teğet olduğu söylendiğinde, çözüm kümesi tek elemanlı dendiğinde, kökleri çift katlı dendiğinde bunların hepsinin anlamı aynı arkadaşlar. Hepsi aynı anlama geliyor. Peki e, ve aynı zamanda aynı zamanda şunu da söyleyelim. Grafiğimiz x eksenine teğet ise bu teğet olduğu nokta parabolün tepe noktası olur arkadaşlar. Burada sorunun bize özelliğin bize söylediği şey şuydu aslında, ben biraz fazla uzattım. Tepe noktamız e, diskriminant sıfır ise tepe noktamız x eksenine bitişiktir. Grafiğimiz x eksenine teğettir ve bu teğet olduğun taraf pozitif taraf mı negatif taraf mı? Bunu da anlayabilmek için tepe noktasının apsisine bak diyor. Apsis sıfırdan büyükse tabii ki sağda olacak, pozitif tarafta. Hayır, apsisimizin cevabı negatif geldiyse, negatif geldiyse o zaman tabii ki solda arayacağız tepe noktasını. Evet, parabol x eksenine pozitif tarafta teğettir. Yani R'miz arkadaşlar sıfırdan büyükmüş. Ve ne demiştik? Teğet durumu varsa diskriminant sıfır olmalı. Elimizdeki fonksiyonun diskriminantı b kare eksi dört a c işleminin sonucu sıfır olmalıymış. Buradan m kareyi dört buluruz. M buradan iki veya eksi iki bulunur. Peki R'miz nedir arkadaşlar? R'miz de eksi b bölü iki a'dan m bölü iki a formülünden m bölü iki buluruz. Ve biz R'nin artı olması gerektiğini söylemiştik az önce. Bu durumda biz m sayısı için artı ikiyi alacağız. Eksi iki değil artı ikiyi alacağız. Ki cevabımız pozitif gelsin. Ne geldi önemli değil. Pozitif veya negatif gelmesi bizim için dikkate değer olan durum. Biz artı gelmesini istiyoruz burada cevabın.
Evet, parabolün tepe noktası R K olmak üzere simetri ekseni, apsis, tepe noktasının apsisi simetri eksenidir arkadaşlar. Bunu geçen föylerde yine söylemiştim. Şimdi tekrardan e, açıklayalım. Tepe noktasının apsisi olan doğru, R doğrusu parabolü iki simetrik parçaya böler. Bunun anlamı şudur. Tepe noktasından eşit miktarda sağa gittiğinizde veya eşit miktarda sola gittiğinizde aynı sonucu bulursunuz. Aynı sonuçlar gelir. Evet, parabolün simetri ekseni x eşit üç doğrusu olduğuna göre f ikiyi bulunuz. Evet, yuvamızı sıfır yapan x sayısı üçmüş. X yerine üç yazdığımızda tam karenin içi sıfır oluyormuş. Buradan m sayısını bir buluruz. M'miz bir bulunduysa fx'in denklemini yazalım. Eksi evet, x eksi üçün karesi artı beş fonksiyon bu. F iki istemiş. Şimdi x yerine iki yazacağız. Eksi iki eksi üçün karesi artı beş. Yani buranın cevabını dört buluruz. Öyle değil mi? Parabolünde R eşit eksi B bölü A formülünde e, simetri ekseni olmak üzere, evet, bu az önce söylediğim cümleyi de eşit miktarda sağa ve sola gittiğimizde aynı ifadeleri buluruz. Ama bunu biraz daha şöyle pratikte yap- anlatabiliriz. Soru üstünde açıklayacağım arkadaşlar. F sıfır bölü F sekiz birmiş. Yani aslında F sıfır F sekize eşitmiş. Arkadaşlar parabolde iki e, farklı nokta birbirine eşit geliyorsa bu iki noktanın aritmetik ortalaması, bu iki noktanın aritmetik ortalaması R'ye eşittir. Aklımızda bu şekilde kalsın bu ifade. Şimdi elimizdeki fonksiyonun R'si dediğimiz yerde ise eksi b bölü iki a'dan m artı yedi bölü iki var. Evet, bu R dediğimiz adam sıfır artı sekiz bölü iki yani dört, dörde eşit olmalı. dört eşittir m artı yedi bölü iki. Buradan m'yi bir buluruz. Evet, fx fonksiyonu x kare eksi bir şey bir şey bir şey. F m eksi on f on olduğuna m'nin alabileceği farklı değerler toplamını bulunuz. Evet, öncelikle tepe noktasının apsisini söyleyelim. Eksi b bölü iki a'dan üç m eksi dört bölü iki bizim tepe noktamızın apsisi. Ne dedik? Fonksiyonda, parabol fonksiyonunda eşitlik varsa arkadaşlar buralardaki yuvaların aritmetik ortalaması m eksi on ile onun aritmetik ortalaması, yani toplayıp ikiye böldüğümüzde çıkacak olan sonuç R'dir. Yani biz R'yi burada ne bulduk? üç m eksi dört bölü iki buldunuz. Buradakiler sadeleşti. Eksi on artı on gitti. Ve buradan iki m dört yani m ifadesi iki bulunabilir. Tabi bu uzun olan yöntemde, uzun değil de uzun olan alternatifti. Bir durum daha var. M'nin alabileceği değerler derken arkadaşlar belki de m eksi on dediğimiz yuva belki de ona eşit. Yani yuvalarımız direkt belki de eşit yani. Bu da mümkün. Yani m dediğimiz adam yirmi de olabilir. M bire yirmi diyelim. Bu da M iki olsun. ikiymiş. M'nin alabileceği farklı değerleri toplama. Bir tanesi yirmi, bir tanesi ikidir. İkisinin toplamı yirmi iki bulunur.
Değil mi? İşlem hatası yapmış olmaktan korkuyorum. Bir kontrol edelim. Eksi b bölü iki a, üç b eksi dört bölü iki. Evet, işlem hatası görmedim. Böyle dediysem kesin vardır. <laughs> Fonksiyonun simetri ekseni x eşittir üç doğrusu olduğuna göre. Evet, tam karenin içini sıfır yapan adam üçmüş arkadaşlar. Önce m'yi bulalım. üç eksi m eksi beşi sıfır yaptığımızda m'yi buradan eksi iki buluruz. O halde fx fonksiyonunu yazalım bir. M'imiz eksi iki bulundu. Eksi x eksi üçün karesi artı dört. Evet, m'imiz eksi iki idi. Bunu denklemlerine yazdınız ve fonksiyon bulundu. Şimdi bizden istenen şey burada eksi üç neye eşitmiş diyor. O halde e, n değerlerini bulunuz. N dediğimiz adam bir tanesi eksi üçtür. Bu belli ilk durum. Yani yuvalar eşitse eşitse tabii ki f eksi üç f eksi üçe eşittir diyoruz. İkinci durumda ise ikinci durumda ise belki de yuvalarımızın aritmetik ortalaması, yani n ile eksi üçün aritmetik ortalaması tepe noktasının apsisine, yani r'ye eşit belki de. Bizim bu fonksiyonumuzun tepe noktasının apsisi üç, x eşit üç doğrusu. Tam karenin içini üç sıfır yapıyor. Burası üçtür. Yani r'miz üç. Bu durumda denklemimiz n eksi üç bölü iki eşittir üç. Buradan da n'yi dokuz buluruz. N dediğimiz adam ya eksi üçtür ya da dokuzdur. E, m zaten eksi iki idi arkadaşlar. M'miz eksi iki idi. M N toplamı ilk durumda eksi beş, ikinci durumda ise artı yedi bulunur. Evet, eksi iki ve dört noktalarından geçen fx parabolü çizilmiştir. Hangileri yanlıştır? Şimdi orta noktamızı bulalım. Yani simetri eksenimizi. Kökler toplamının yarısı yani bir. Bir eşit bir bizim simetri eksenimiz. Burada arkadaşlar öyleyse e, toplamlarının yarısı biri veriyorsa fonksiyonlarımızın yuvaları eşitlik sağlanır diyebiliriz. Mesela A şıkkından başlayalım. Eksi yuvamızda eksi on iki var. Diğer yuvamızda on dört var. Toplayıp ikiye böldüğümüz zaman bir cevabı geliyor mu? Geliyor. Tamam, bu eşitlik sağlanır. B şıkkında yuvaları toplayıp ikiye bölelim. Toplamları iki, yarısı bir oldu. C şıkkı yuvaların toplamı iki, yarısı bir oldu. D şıkkı yuvaları toplamı iki, yarısı bir oldu. E şıkkı e, üç, sekiz ve eksi üç, sekiz tam göremiyoruz ama üç, sekiz, eksi üç, sekiz her ikisinde toplamın yarısı bir yapmaz. Yani E şıkkındaki eşitlik bu fonksiyon için uygun değil. Evet, ax kare artı bx artı c'nin parabolü çizilmiştir. A B C'nin işaretlerini bulunuz. Kollarımız yukarı doğru olduğu için A pozitif. Y eksenini kestiği nokta negatifmiş. Yani C'miz negatif. Çünkü x yerine sıfır yazdığımızda ne kalır arkadaşlar elimizde? C kalır. C dediğimiz adam y ekseni kestiği nokta.
Şimdi gelelim B'ye. B'yi tepe noktasının apsisinden bulacağız. Apsis dediğimiz adam R'miz eksi B bölü iki A formülüyle bulunur. R'miz arkadaşlar negatif. Yani bu işlemin sonucu negatif gelmeliyse işarette katsayının iki katsayısının etkisi yok. ikiyi yok sayalım. Bir önemi yok. Evet, burada A'mızın pozitif olduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. iki eksi birbirini artıya çevirdi. O halde B'mizde de ne kalmış oluyor? Artı kalmış oluyor. B'miz de burada artıdır. Yani artı artı eksi işaretlendirmesi burada bizim cevabımız. Evet, aşağıda parabolün denklemi verilmiştir. O B uzunluğuna K dediğimiz zaman O A uzunluğu üç K'ymiş. Burası üç K iken O B uzunluğu K'ymiş. Bu B'nin K olduğu durumda A'nın eksi üç K noktası olduğunu söylüyor. Çünkü A negatif tarafta arkadaşlar. Peki bu durumda denklemin tepe noktasının apsisi kökleri toplamının yarısından eksi K bulunur R'miz. Formüle baktığımızda formülden ise R'yi eksi B bölü iki A'dan eksi bir buluyoruz. Demek ki eksi K eşittir eksi bir. Buradan K bir bulunur. K dediğimiz adam denklemin köklerinden bir tanesi, öyle değil mi? Yani B noktası, B noktası bir sıfır noktası kök yani. Bu durumda denklemde x yerine bir yazdığımızda cevap sıfır gelmeli. sıfır eşittir bir artı iki eksi m eksi iki. Buradan m'yi bir buluruz. bir. Evet, Hasan Bey x gün sonra kalan borcunu T L cinsinden eksi x kare eksi otuz x artı dört yüz fonksiyonu ile ifade etmektedir. Yani geçen güne bağlı kalan borcumuz, kalan borç fonksiyonuymuş bu. Hasan Bey'in borcu kaç T L'dir? Güzel, A şıkkı. Hasan Bey'in borcu şu anda, yani daha ilk gün, ilk daha başlangıç gün, başlangıç günü. Yani arkadaşlar x'ini alacağız, sıfır alacağız. Daha ilk günümüzde sıfırıncı gündeyken Hasan Bey'in borcu F sıfır ile bulunur ki bu dört yüzdür. altı günün sonunda borcunun kaç T L'sini ödemiştir? Kalan borcu bulalım F altı ile. Çünkü elimizdeki bağıntı kalan borç bağıntısı. X'lerin altı yazdığımızda eksi otuz altı eksi yüz seksen artı dört yüz. Şurası bizim e, ödenmiş miktarımız oluyor aslında. Yani adam iki yüz on altı lira. Tüm durum başlangıçta dört yüzdü. Şimdi dört yüzden ne çıktı? iki yüz on altı çıktı. iki yüz on altı çıkartıyoruz kalan borcu bulmak için. Yani demek ki ödenen, ödenen miktar iki yüz on altıymış. Soruyu uzatmayalım. Kaç gün sonra borcunun tamamını öder? Yani elimizdeki denklemin şimdi e, sıfır olmasını istiyoruz. Borç bitsin. Hepsini eksiyle çarpıyorum arkadaşlar. Öncelikle baş katsayımız artıya dönmesi için. Şimdi bu denklemi çarpanlarına ayırmamız lazım.
Ee, nasıl ayırabiliriz? kırka on olur galiba. kırka on artı kırk eksi on çarpanlarını ayırmak için. Bu durumda denklemin çarpanları x artı kırk, x eksi on olmuş oluyor ki birinci x'imiz eksi kırk, ikinci x'imiz ondur. Tabi buradaki x sayısı günü temsil ettiği için eksi almamız mümkün değil. Biz artı on alacağız. on gün sonra borç ödeniyormuş, bitiyormuş. Evet, duvara bir tahta kondu. Tahtanın eni iki metreymiş. Şu bölge iki metreymiş arkadaşlar. Evet, önden verilen bağıntı söylendi. Tahtanın zeminden yüksekliğini bulunuz. Yani şurası bizden isteniyor. Böyle anladım. X yerine sıfır yazdığımız zaman y'ni bulacağız. X yerine sıfır yazıyorum. x bir bölü üç çarpı iki çarpı eksi altı. Buranın sonucunu dört buluruz. Bu kim? Y eksenini kestiği nokta. Yani şu nokta. E, n'imiz iki idi arkadaşlar. N'imiz iki idi. N iki idi. O halde alt kısma ne kaldı? Alta da iki kaldı. Bu da bizim tahtamızın zeminden yüksekliğini temsil ediyor. iki yani. iki bulundu. Fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktalar arası uzaklık üç birim olduğuna göre, yani köklerden büyük olan x iki diyelim, x iki ile x bir arasındaki fark üçmüş. N'nin alabileceği farklı değerler toplamını bulunuz. Peki. Fark üç. Kökler toplamı, iki kökü topladığımız zaman da bu da eksi b bölü a formülüyle bulunur. Buradaki eksi b bölü a'mız n artı ikidir. Bir de kökler çarpımını yazalım. Yine bu da fonksiyondan belli c bölü a'dan iki n'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu üç denklemle biz n'nin alabileceği durumları bulmaya çalışalım. Bence şöyle yapalım. Burada iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. x ikinin karesi artı x birin karesi eksi çarpımlarının iki katı eşittir dokuz. Evet, burası, burası şöyle devam etsin. x ikinin karesi artı x birin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı x iki. Yani iki ne? Burası eksi dört ne diyelim, dokuzmuş. Şimdi burada beklesin. Bir de alttakinin karesini alacağım. Kalemi değiştirelim bence. Şu adamın şimdi bir de karesini alalım. X iki tarafın karesini alıyoruz tabi arkadaşlar. Üstte de aynısını yaptık. Parantez karesi sağlı sollu. Bir de burada yapacağız. x ikinin karesi artı x birin karesi. Yani birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımlarının iki katı x bir çarpı x iki eşittir n artı ikinin karesi. Yani n kare artı, ya da bunu biraz sonra açarız. N artı ikinin karesi diyorum. Burada da yine x bir çarpı x iki yerine iki n yazalım. iki n yazalım. Burası ne oldu? dört n oldu. Yani x ikinin karesi artı x birin karesi artı dört n oluyor burası. Artı dört n eşittir n artı ikinin karesi.
İmiş. Peki o halde üstteki denklemde x bir ve x ikinin kareleri toplamı yerine arkadaşlar. Burada da x bir ve x ikinin kareleri toplamı var. Ne yazalım? Siyah geçiyorum. dört n'yi buraya karşıya eksi dört n şeklinde attığımız zaman attığımızda x bir ve x ikinin kareleri toplamı yalnız kalmış oluyor. Ve neye eşit oluyor bu adam? N artı ikinin parantez karesi eksi dört n. Değil mi? Bu ifade x bir ve x ikinin kareleri toplamıdır. Eksi dört n devamında bekliyor bizi. Bu ifadenin sonucu dokuzmuş. Şimdi bu denklemi sağlayan n sayılarının alabileceği değerleri toplamını bulacağız. N artı ikinin karesini şimdi açalım. N kare artı dört n artı dört eksi sekiz n eşittir dokuz. Hepsini solda düzenleyelim. N kare eksi dört n eksi beş eşittir sıfır. Bizden bu denklemi sağlayan n sayılarının e, kökler toplamı isteniyor aslında. Bu denklemi sağlayan n sayılarının toplamı, bu da yine eksi b bölü a formülünden hızlıca dört bulunabilir. Veya bu denklem zaten çarpanlarından ayrılıyormuş. İsterseniz çarpanlarını ayırıp n sayılarını bulun ama çarpanların ayrılması mecburi değildi. Burada eksi b bölü a formülünden hızlıca kök toplamı formülünden yani dört bulabilirdiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, fonksiyonun negatif değerli olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bizden istenen şey tabi x kare artı iki x eksi on beşin sıfırdan küçük olduğu bölge. Henüz eşitsizlik sorusu konularına gelmediğimiz için bunu grafik bilgisiyle çözelim. X ekseni, y ekseni. Bizim fonksiyonumuzun kökleri, bu adamı sıfıra eşitlediğimiz zaman kök bulacağız çünkü. X artı beş, x eksi üç diye çarpanlarına ayrılır. Kökümüz eksi beş ve kökümüz üç. Yani eksi beş ve üç noktasında e, x eksenini kesen ve kolları yukarı doğru olan, çünkü baş katsayısı pozitif olan bir parabol grafiği çizeceğiz. Şöyle bir şey. Şimdi bu adamın arkadaşlar negatif çıktığı bölge, sıfırın altında olduğu bölge, yani işte buralarda grafiğimiz sıfırdan küçük. Kim hangi x sayılar için? X'imiz arkadaşlar eksi beşten üçe gidene kadar, x değişkenimiz eksi beşten üçe gidene kadar fonksiyonumuzun cevabı negatif değerlidir. Yani istenen tanım kümesi eksi beşe üçtür diyoruz. Parabolleri x ekseninin aynı noktalarda kestiklerine göre y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklığı bulunuz. Yani adamların her ikisinin de iki tane kökü var. İkisinde iki kökü aynıymış arkadaşlar. Köklerimiz aynıysa her iki denklemin kökleri toplamı eşit olmalı. Aynı şekilde her iki denklemin kökler çarpımları da aynı olmalı.
Üstteki adamın kökler toplamı eksi b bölü a formülünden a artı dört bölü b dediğimiz yerde arkadaşlar a artı dört var. Eksi b formülündeki eksi ile öndeki eksi birbirini götürdü. Eksi b bölü a. A dediğimiz yerde ise iki var. Tamam mı? Bu fx'in kökleri toplamı. Gx'in kök toplamı eksi b bölü yani üç a eksi sekiz bölü eksini öne koyuyorum. A. A dediğimiz sayı eksi dört burada. Evet, bu eşitlikten a'yı bulacağız. Şu iki eksinin artıya döndüğünü söyleyelim. Ve bu işlemden a sayısını bulalım. İkileri sadeleştiriyorum. Şimdi iki ile solu çarpacağım. iki a artı sekiz, üç a eksi sekiz, a buradan on altı bulunur. Bu tamam. Şimdi e, çarpıma geçelim. Kök çarpımına. Kökleri çarpımı c bölü a. C bölü a yani dört b bölü iki fx'in kök çarpımı. Gx'in köklerinin çarpımı c bölü a eksi beş b eksi on iki bölü a. A dediğimiz adam eksi dört. Burada yine içler dışlar yapacağız. dörtte dört b'yi çarpıyorum. on altı b. iki ile karşıyı çarpıyorum. on b artı yirmi dört oldu. Buradan altı b'yi yirmi dört buluruz. dört, altı b, evet, b de buradan dört bulunur. Değil mi? Kök çarpımı c bölü a'dan dört b bölü iki dedik. Tamam. C bölü a eksi beş b eksi on iki bölü a eksi dört, tamam, on altı b. iki ile çarpıyoruz. on b artı yirmi dört. altı b yirmi dörde eşit. yirmi dört bu. B'miz dört bulundu. Evet. A ve B'yi bulduk. Peki bizden ne istiyordu bu adam? Bizden istediği şeyi söyleyelim. Bunu da yazalım. Ee, her ikisinin y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık. Y eksenini kestiği nokta demek x'in sıfır olması demek. X yerine sıfır yazdığımızda fx fonksiyonunun cevabı dört b geliyor. Yani yirmi dört mü geldi? Hayır, dört b on altı. Fx'in kestiği nokta on altı noktasıymış. Gx'in y eksenini kestiği nokta, burada x yerine sıfır yazalım arkadaşlar. Bu adamın cevabı da eksi beş b eksi on iki. B'miz dörttü. Yazıyoruz. Eksi yirmi eksi on iki daha eksi otuz iki de bu adamın y eksenini kestiği nokta. Bu x arasındaki uzaklık kırk sekiz birimdir. Uzaklık dediği için pozitif olan alalım arkadaşlar. Eksi kırk sekiz, yani küçükten büyüğü çıkartmayın. Uzaklıkları pozitif alacağız. kırk sekiz birim oldu. Bu esnada bilmiyorum dikkat ettiniz mi? A sayısını arkadaşlar hiç kullanmadık. Yani bunu bulmakla bu soru için boşuna vakit kaybetmiş olduk. Aşağıdaki şekilde görülen dikdörtgen biçimdeki halının fonksiyon denklemi verilmiş. Ee, boyu n'inin iki katıymış. N'e k dediğimiz zaman boy iki k'ymış. Şu nokta iki noktasıymış. Öyle mi? Tamam. Evet. Şimdi Şöyle devam edelim arkadaşlar soruya. Şuradaki uzunluğumuz yine iki K. O halde şu uzunluğun tamamı iki K artı iki. Ve enimiz de şuradan baktığımız zaman da K. Bu parabol üstündeki şu noktanın, ki bunu A noktası diyelim. A noktasının apsisinin K olduğunu, ordinatının ise iki K artı iki olduğunu söylüyor bize. Öyle değil mi? Ve bu A noktası parabolün üstünde. Yani bu nokta parabol denklemini sağlar. X yerinde K yazıyor. Bakın Y dediğimiz yerde ne var? iki K artı iki var. Yani fonksiyonda X yerine K yazdığımızda beş eksi K kare Y'ye eşit olmalı. Y dediğimiz adam iki K artı iki. Evet, buradan K'yı bulacağız. Hepsini sağa yolluyorum. sıfır eşittir K kare artı iki K eksi üç. Bu denklem çarpanlarına ayrılır. Nasıl ayrılır? K artı üç, K eksi bir şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Çarpımları eksi üç, toplamları iki. Buradan K sayısı eksi üç ve K sayısı bir bulunur. Bizim seçtiğimiz K sayısı artı bölgede, yani K'nın pozitif olduğundan haberdarız. Bu sebeple K'yı bir alıyoruz. Bu da bize H'nın boyunun iki K'dan iki birim olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, R'den R'ye fx fonksiyonun denklemi x kare artı dört x artı beş. Bu fonksiyon için üç öncülün hangisi doğrudur? Çocuklar bakın, bu adamın grafiğini çizdiğiniz zaman denklemi sıfır eşitleyip e, kök bulmaya çalışalım. X sıfır eşit dediğimizde kök arıyoruz şu anda. Denklem çarpanlarına ayrılmıyor. O halde diskriminanta bir göz atalım. B kare eksi dört A C buradan eksi dört gelir. Diskriminantın eksi gelmesi demek bu adamın kökü yok demektir. Demek ki Demek ki kolları yukarı doğru olan baş katsayısı pozitif olduğu için ve x eksenini kesmeyen bir fonksiyon grafiği çizeceğiz. Tepe noktasını bulalım öyleyse. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a formülünden eksi iki buluruz. Yani tepe noktası sol tarafta arkadaşlar. Şuralarda bir yerde eksi iki ve fonksiyonda x'lerin eksi iki yazdığımızda dört eksi sekiz artı beşten bir buluruz. Eksi ikiye bir noktası parabolün tepe noktası. Şimdi burayı tepe noktası kabul eden ve kolları yukarı doğru olan parabol. İşte bizim fx'e ait grafiğimiz bu adam. Hatta x yerine sıfır yazdığımızda da cevap beş geliyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi bu grafik üstünden öncüllere geçelim. Diyor ki f fonksiyonunda eksi iki bin yirmi dördün sonucu bir veya birden küçüktür. Yani eksi iki bin yirmi dört şuralarda bir yerde bir adam. Eksi, abi bu adamın sonucu arkadaşlar nereye gidiyor? Çok büyük bir şeye gidiyor. Yani birden küçük olması hiç akıl, akıl işi değil, bu gitti. F iki bin yirminin sonucu, iki bin yirmi dediğimiz adam şuralarda bir yerde, bu adamın sonucu çok büyük sayılara gidiyor. Birden büyük olduğunu görüyoruz. Zaten bu fonksiyonun en küçük sonucu bir zaten. Yani hiç kimse birden daha küçük değil bu fonksiyonda. Çünkü baksanıza tepe noktası bire gitmiş.
Devam edelim. F eksi iki bin yirmi dört ile f yirminin çarpımı sıfırdan küçüktür diyor. Evet, bu fonksiyonumuzda herkesin sonucu arkadaşlar, herkesin sonucu bir ve birden büyük demiştik. Yani herkesin sonucu pozitif. İki pozitifin çarpımı da yine pozitif yapar. Bu durumda üçüncü öncülümüzde maalesef yanlış oldu. Evet, burada ödev kısmına geldik. Yani konu anlatım kısmı bitti arkadaşlar. Ödev kısmında görüşmek üzere arkadaşlar. Anlaşmayan soruları Jet Osman Instagram hesabına yollayın. Ama föy sorularını yollayın arkadaşlar. Bunlara öncelik veriyorum. Diğer sorularınızı vakit buldukça bakıyorum. Evet, ödev kısmında görüşmek üzere.